Kimin aklına gelirdi Avrupa Birliği'nin böyle bozguna uğrayacağı bir virüsle? Tankla, tüfekle, uçaklarla, bombalarla hallolmayacak olan, asla ders almayacak olan bu topluluklar bir virüsle hercümerç oldu. ABD'ye bakıyorsunuz, hercümerç oldu. Milyon dolarları şimdi bu virüsü için harcıyorlar. O milyon dolarlarını insanlığa harcasalardı ya, milyar dolarlarını harcıyorlar şimdi. Milyar dolarlarını insanlığın refahı için harcamadılar. Şimdi bir virüsten kurtulmak için harcıyorlar. Acaba bugün Twitter'da paylaştım. Berlin'de bir alışveriş merkezine yağmalarcasına giren Almanlar Suriye'de aç bıraktık çocukları hiç akıllarına getirdiler mi? Veya İspanya'da veyahut da İtalya'da veyahut da İngiltere'de bir ekmek almak için, bir makarna almak için normalde birbirlerini kıran, birbirlerini ezen bu insanlar Filistin'deki aç çocukları hiç düşündüler mi ki? Geceleri normalde barlarda, pavyonlarda gece eğlencelerinde devam ederken bombaların altında can veren kadınları, bombaların altında evleri yıkılan, yurtlarından sürgün yiyen o çocukları, o kadınları, o masumları düşündüler mi ki? Düşünmediler.